Selamünaleyküm arkadaşlar. Selahattin Şimşek. Bugün yine kimya dersinde beraberiz. Enerji konusuna geçen derslerimizde başlamıştık. Bu üçüncü dersimiz. İlk iki dersimizde konu anlatımını bitirdik. Bu dersimizde de beraberce işlediğimiz konularla ilgili beraber sorular çözeceğiz. Ümit ediyorum ki faydalı olacaktır. Hemen sorularımızı E B A'daki testlerimizden aldık ve sırayla sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, kimyasal tepkimelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir kimyasal tepkime ters çevrilirse tepkime entalpisi işaret değiştirir. Geçenki dersimizde Hess kanunundan bahsederken bunu söylemiştik. Tepkime ters çevrilirse entalpi işaret değiştirir. O halde birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde entalpi hesaplamalarında referans noktası standart oluşum entalpisidir. Bu da doğru çünkü standart oluşma entalpisini biz elementler için sıfır kabul etmiştik. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncü öncülümüz, standart şartlarda elementlerin en kararlı hallerinin standart oluşma entalpileri sıfır kabul edilir. Yine ilk dersimizde oluşma entalpilerinden bahsederken elementlerin en kararlı hallerinin yirmi beş derece bir A T M basınçta sıfır olduğunu söylemiştik. O halde doğru cevabımız Edirne. İkinci sorumuza geçiyoruz. Tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre C H dört gazı oluşması için yüz elli kilojüllük ısı soğurulması gerekir diyor. Tepkimeye baktığımız zaman bizim tepkimemizde enerji ürünler kısmında yazıldığı için bu tepkime egzotermik bir tepkimedir. Dolayısıyla enerjinin soğurulması değil, enerjinin dışarıya salınması gerekir. Dolayısıyla herhangi bir hesaplamaya gerek yoktur. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüzde sıfır virgül iki mol karbon harcanırken on beş kilojüllük ısı açığa çıkar diyor. Bunu hemen hesaplayalım. Denklemimize göre bir mol karbon harcandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkıyor? yetmiş beş kilojül. bir mol karbon harcandığında yetmiş beş kilojüllük bir enerji açığa çıkıyorsa sıfır virgül iki mol harcandığında ne kadar enerji açığa çıkar? İçler dışlar çarpımımızı yaptık. sıfır virgül iki çarpı yetmiş beş, o da eşittir on beş kilojül. O halde demek ki ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüzde tepkime egzotermiktir diyor. E, baktığımız zaman denkleme enerji ürünler kısmında yazılıyorsa ya da enerji e, delta H negatif olarak yazılıyorsa tepkimenin egzotermik olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla enerji ürünler kısmında yazıldığı için bu tepkime egzotermiktir. Yani ikinci ve üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız Ceyhan. Diğer soruya geçiyorum. Tablodaki verilere göre tepkimenin entalpi değişimi kaç kilo jüldür? Öncelikli olarak hemen tahtamızı temizleyelim ve bu soruyu oluşma entalpilerinden faydalanarak tepkime entalpisinin nasıl hesaplanacağını birlikte yine hesaplayalım. Sorumuz C iki H altı artı yedi bölü iki O iki eşittir karbondioksit artı su. Delta H neye eşitti? Delta H eşittir toplam delta H ürünler eksi toplam delta H girenler. Yerlerine koyalım. Delta H eşittir. Ürünlerde kim var? Karbondioksit ve su var. O halde karbondioksitin oluşma entalpisi önündeki katsayı iki olduğu için iki ile çarpıyorum. Artı suyun oluşma entalpisi onun önündeki katsayı da üç olduğu için onu da üç ile çarpıyorum. Eksi girenlerde kim var? C iki H altı var. Delta H C iki H altı artı sıfır yazıyorum. Çünkü oksijen bir elementtir. Elementlerin oluşma entalpisi standart şartlarda sıfırdır. Değerlerimizi yerine koyalım. Delta H eşittir iki çarpı eksi üç yüz doksan üç. Lütfen hesaplamalarımızı yaparken işaretlere dikkat edelim. Çünkü işaretlere dikkat etmediğimiz zaman mutlaka yanlış sonuca ulaşmış olursunuz.
C iki H altının oluşma entalpisi eksi seksen beş. Delta H eşittir. Buradan hesaplamalarımızı yapalım. Evet. Eksi yedi yüz seksen altı eksi sekiz yüz yedi yüz yirmi altı eksi ile eksinin çarpımı artı artı seksen beş. O halde sonucumuz ne oldu? Bu ikisini toplayıp bundan çıkaralım. Sonuç delta H eksi bin dört yüz yirmi yedi kilojül. Demek ki cevabımız ne oldu o zaman? Ceyhan şıkkı olmuş oldu. Hemen bir başka soruya geçelim. Tepkimesine göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye baktığımız zaman bu tepkimede X ve Y elementleri tepkimeye girerek X Y ikiyi oluştururken dışarıdan kırk altı kilojüllük bir enerji almış. O halde bu tepkime nasıl bir tepkimedir? Endotermik bir tepkimedir. Şimdi öncüllerimizi tek tek cevaplayalım. Birinci öncülümüzde X Y iki gazının molar oluşma ısısı yirmi üç kilojül bölü moldür diyor. Doğru. Neden doğru? iki mol X Y iki oluşurken oluşma ısısı artı kırk altı ama molar oluşma ısısı dediği için bunu ikiye böldüğümüzde birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüzde on dört gram X ikinin tepkimesi sonucu yirmi üç kilojül ısı açığa çıkar diyor. Bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Endotermik tepkimelerde ısı açığa çıkmaz, dışarıdan ısı alınır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüzde tepkime ters çevrilmiş ve ikiye bölünmüş. Tepkime ters çevrildiğinde delta H işaret değiştirir. Bu tepkimenin delta H artı kırk altı, ters çevirdiğimiz için eksi kırk altı. Bir de ikiye bölündüğü için delta H değeri eksi yirmi üç kilojül bölü moldür. O halde bu da doğru bir cevap. İkinciye yanlış demiştik. bir ve üç doğru. Demek ki Denizli şıkkı doğru cevabımız.
Bir başka soru, verilen tepkimelerden hangileri gerçekleşirken dışarıdan ısı alır? Dışarıdan ısı alır dediğine göre yani hangi tepkime endotermiktir bize demek istiyor. Birinci tepkimemizde sodyum klorür sodyum elementlerine ve klor elementine ayrılmış. Bileşiklerin ayrıştırılması endotermik bir olaydır. İlk dersimizde söylemiştik. Dolayısıyla birinci doğru. İkincisinde karbondioksit gazı suda çözünmüş. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncüsünde azot gazının yanması örnek olarak verilmiş. Azot gazının yanması endotermiktir. Bunun dışındaki bütün yanmaların egzotermik olduğunu yine birinci dersimizde söylemiştik. Tekrar söylemiş olalım. Azot gazının dışındaki bütün yanmalar egzotermiktir. Azot gazının yanması ise endotermiktir. Bize de endotermik olanları soruyordu. O halde doğru cevabımız bir ve üç, yani Denizli şıkkı. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Aşağıda bazı tepkimelerin delta H değerleri verilmiş. Buna göre hangilerinin delta H değerleri molar oluşma entalpisine eşittir diyor. Molar oluşma entalpisi olabilmesi için oluşan bileşiğin hem elementlerinden oluşması gerekiyor hem de bir mol oluşması gerekiyor. Bakalım şimdi öncüllerimize. Birincisinde karbondioksit gazı karbon ve oksijen elementlerinden oluştuğu için burada açığa çıkan A kilojüllük enerji karbondioksit gazının oluşma entalpisine eşittir ve molar oluşma entalpisidir. İkincisinde ise karbondioksit gazı karbon monoksit ve oksijenden meydana gelmiş. Karbon monoksit bir bileşik olduğu için burada açığa çıkan enerji karbon monoksitin oluşma entalpisi olamaz. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncüsünde amonyak gazı azot ve hidrojen elementlerinden oluşmuş. Doğru, oluşma entalpisidir. Ancak iki mol amonyak oluştuğu için molar oluşma entalpisi değildir. O halde doğru cevabımız yalnız bir. Bir başka soruya geçtiğimiz zaman bu tepkimede bize bağ enerjileriyle ilgili bir hesaplama soruyor. Şimdi bunu da yine hemen tahtada birlikte çözelim.
Bağ enerjileriyle ilgili hesaplamalarımızda hatırlayın. Kopan bağların enerjisi eksi oluşan bağların enerjisi demiştik. O halde tepkimeyi tekrar yazmıyor, açık halini yazıyorum pardon. Çünkü bağ enerjileriyle hesaplama yapabilmemiz için açık formülleri bilmemiz gerekiyor. Açık formülünü yazmadan bağ enerjileriyle ilgili hesaplama yapamıyoruz. Hemen açık formülümüzü yazalım. H ikinin açık hali bu şekilde. Oksijenin açık hali o da bu şekilde. Suyun açık hali de bu şekilde. Bu tepkimenin delta H'ı eksi iki yüz seksen altı kilojül. Delta H'ımız bağ enerjileri için neye eşitti? Toplam H kopan bağ enerjisi eksi delta H pardon H oluşan bağ enerjisi. Hemen yerine koyalım. Delta H eşittir. Hangi bağlarımız kopuyor? Hidrojen hidrojen bağı kopacak. Artı oksijen oksijen bağı kopacak. Önündeki katsayı bir bölü iki olduğu için bunu da bir bölü iki ile çarpıyorum. Eksi oluşan iki tane O H bağı var. Bize de soruda O H bağının enerjisini soruyor zaten. iki O H bağı. Delta H değerimiz neydi? Eksi iki yüz seksen altı kilojül eşittir. Hidrojen hidrojen bağının enerjisi dört yüz otuz altı artı oksijen oksijen bağının enerjisi dört yüz doksan sekiz, bir bölü iki yazmayı unutmayalım. Eksi iki tane O H bağı. Eksi iki yüz seksen altı eşittir. Şurayı hesapladığımız zaman iki yüz kırk dokuz. Bu ikisini toplayalım. altı yüz seksen beş eksi iki tane O H bağı. Buradan O H bağını çekersek altı yüz seksen beş artı iki yüz seksen altı bölü iki. O da eşittir dört yüz seksen beş nokta beş kilojül. Umarım anlamışızdır. Hemen Bir başka soruya geçelim soğutmadan. Bu sorumuza baktığımız zaman bize üç tane tepkime verilmiş. Şu tepkimenin entalpisini istiyor. Yani bizden Hess kanununun uygulamasını istiyor. Hemen Hess kanunundan faydalanarak önce şu tepkimeyi bu tepkimeleri kullanarak elde edeceğiz. Daha sonra da entalpisini hesaplayacağız. Hess kanunu hesaplamalarında tepkime denklemine uyguladığımız her işlemi tepkime entalpisine de uygulamamız gerekiyor. Çünkü tepkime denklemini ters çevirirseniz delta H işaret değiştirir. Herhangi bir sayıyla çarparsanız tepkime entalpisini de aynı sayıyla çarpmanız gerekiyor. Bu tepkimeyi hesaplarken Hess kanunundan faydalanacağımızı söylemiştik. Hess kanununu bir daha hatırlayalım. Neydi Hess kanunu? Türkçe karşılığı reaksiyon ısılarının toplanabilirliği kanunu. Yani bir tepkime birden fazla tepkimenin toplamı olarak yazılabiliyorsa bu tepkimenin entalpisi diğer tepkimelerin entalpileri toplamına eşitti. Şimdi uygulamaya geçelim. Elde edeceğimiz tepkime kalsiyum katısı artı bir bölü iki O iki gaz, kalsiyum oksit katısı. Bu tepkimeyi yukarıdaki üç tepkimeden elde edeceğiz. Şimdi net tepkimemizde kalsiyum girenlerde olduğuna göre birinci tepkimeyi ters çeviriyorum. Ters çevirdim. Kalsiyum katısı artı karbon katısı artı üç bölü iki O iki eşittir kalsiyum karbonat katısı. Tepkimeyi ters çevirdiğime göre delta H ne yapacak? İşaret değiştirecek. O halde delta H'ımız artı bin iki yüz on iki idi. Ters çevirdik, oldu eksi bin iki yüz on iki kilojül. İkinci tepkimeye baktığım zaman kalsiyum oksit net tepkimede ürünlerde olduğu için ikinci tepkimeyi de ters çeviriyorum. Kalsiyum karbonat katısı eşittir kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı. Tepkimeyi ters çevirdiğime göre delta H ne yapmadı? Ne yaptı? İşaret değiştirdi. Oldu artı yüz seksen sekiz kilojül. Üçüncü tepkimeye bakıyorum.
Üçüncü tepkimede karbondioksitin yok edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla da bu tepkimeyi de e, ters çeviriyorum. Karbondioksit gazı, karbon katısı artı O iki gazı. Delta H eşittir artı üç yüz doksan üç kilojül. Şimdi bu değerleri taraf tarafa toplayalım bakalım. Şu tepkimeyi verdi mi? Bakıyorum. Eşitliğin bu tarafında kar-, kalsiyum karbonat var. Diğer tarafındaki kalsiyum karbonat birbirini götürdü. Eşitliğin bu tarafında karbondioksit var. Diğer tarafındaki karbondioksit de birbirini götürdü. Eşitliğin bu tarafında karbon var. Diğer tarafında da karbon var. Bunlar da birbirini götürdü. Eşitliğin bu tarafında kalsiyum kaldı. Aşağı indirdim. Şuradaki oksijenin sayısı bir buçuk. Buradaki oksijen bir. Dolayısıyla bunun birbirini götürmesiyle bir bölü iki oksijen kaldı. Diğer tarafta da sadece kalsiyum oksit kaldı. Bu üç tepkimenin toplamı bize bu tepkimeyi verdiğine göre, Hess yasasına göre bu tepkimenin entalpisi de bu üç tepkimenin entalpileri toplamına eşittir. Eksi bin iki yüz on iki artı yüz seksen sekiz artı üç yüz doksan üç. Delta H eşittir. Nokta nokta nokta. Bunun da hesaplamasını yine siz sevgili öğrencilerime bırakıyorum. Hemen bir başka sorumuza geçelim. Bu soruda da bir tepkime verilmiş, daha sonra tepkimeye bir işlem yapılmış ve tepkimenin entalpi değişimini sormakta. Bakıyorum, birinci tepkime ters çevrilerek iki ile çarpılmış. Şimdi bu tepkimede delta H nedir? Enerji ürünler kısmında yazıldığı için bu tepkimenin delta H'ı, birinci tepkimenin delta H'ı eksi doksan kilojül. Tepkime ters çevrildiğine göre delta H ne yapacak? İşaret değiştirecek. iki ile de çarptığımıza göre iki ile de çarpacağız. O zaman ikinci tepkimenin delta H'ı iki çarpı artı doksan yani artı yüz seksen kilojül. O halde doğru cevabımız nedir? Edirne.
Hemen devam ediyoruz sorularımızı çözmeye. Bu da başka bir soru. X'in bize mol kütlesini soruyor. Soruya geçmeden önce yine hemen tahtamızı temizleyelim. Tahtamızı temizledikten sonra da beraberce bu soruyu çözelim. Tabii burada hesaplamalar yapıyoruz. Onun için mutlaka mol konusunun öğrencilerimiz tarafından iyi bilinmesi gerekiyor. Bu konularda temel konulardan mol, kimyasal hesap ve diğer e, gazlar konusunun, çözeltiler konusunun da iyi bilinmesi gerekiyor ki bunları da onun üzerine inşa edebilelim. Şimdi bu tepkimeye göre üç yüz yirmi kilojüllük bir enerji açığa çıkmış. Bize diyor ki kırk bir nokta altı gram X yeterince oksijenle yakıldığında bu kadar ısı açığa çıktığına göre X'in mol kütlesi nedir? Şimdi bu denklem bize şunu söylüyor. Diyor ki üç yüz yirmi kilojüllük bir enerji açığa çıkabilmesi için iki mol oksijenin yanması gerekir. üç yüz yirmi kilojüllük enerji iki mol X'in yanmasıyla açığa çıkıyorsa o zaman yüz yirmi sekiz kilojüllük enerji kaç mol X'in yanmasıyla açığa çıkar? Hemen içler dışlar çarpımını yapıyorum. X eşittir yüz yirmi sekiz çarpı iki bölü üç yüz yirmi. Buradan şöyle bir sadeleştirme yapalım. Şurası dört olur. sekiz yani sıfır virgül sekiz mol. Demek ki sıfır virgül sekiz mol X'i yakmalıyız ki yüz yirmi sekiz kilojüllük bir enerji açığa çıksın. Bu sıfır virgül sekiz mol X'in kaç gramına karşılık gelmektedir? kırk bir nokta altı gramına karşılık gelmektedir. O halde bir, e, sıfır virgül sekiz mol X kırk bir nokta altı gram ise bir mol X kaç gramdır? Hemen içler dışlar çarpımını yapıyoruz. kırk bir nokta altı bölü sıfır virgül sekiz yani dört yüz on altı bölü sekiz, o da ne yapar? elli iki. Demek ki X'in mol kütlesi neymiş? elli iki. Doğru cevabımız Bursa.
Evet, bunlarla ilgili başka sorular da çözebiliriz. Fakat böyle konunun anlaşılabilmesi için birkaç tane örnek soru seçtik, çözdük beraberce. Yalnız bir şeyi hatırlatarak dersimi bitirmek istiyorum. Birinci dersimizde e, entalpi hesaplamalarında dört yöntemden bahsedeceğiz demiştik. Birincisi oluşma entalpileri yardımıyla, ikincisi Hess yasasıyla, üçüncüsü de bağ enerjileri yardımıylaydı ki bunların üçünü de işledik ve sorularını çözdük. Dördüncü yöntem ise kalorimetre kabı ile entalpilerin hesaplanması ki zaten deneysel olarak aslında bütün entalpiler kalorimetre kabıyla hesaplanır. Ancak kalorimetre kabı bizim e, ile ilgili hesaplamalar müfredatımızdan çıkarıldığı için o kısma girmedim. Sadece kalorimetre kabı nedir? Onu bir kısaca anlatıp dersimi bitirmek istiyorum. Kalorimetre kabı iç içe geçirilmiş iki tane kaptan oluşur. Yani esasında kalorimetre kabı dediğimiz şey yalıtılmış kap demektir. Yalıtılmış kap dışarıdan enerji ve madde alışverişi olmayan ve içerisine madde ve enerjinin giremeyeceği kap demektir. Bunun örneklerini günlük hayatta aslında çokça kullanıyoruz. Öyle tahmin ediyorum ki hepimizin evinde vardır. Nedir günlük hayatta bizim kullandığımız kalorimetre kabı örneği? Evet, cevapları duyar gibi oluyorum. Termos. Hepimizin evinde vardır. İçerisine termosun suyu sıcak koyarsanız sıcak saklar, soğuk koyarsanız soğuk saklar. Ama tabii ki hiçbir e, yalıtılmış sistem yüzde yüz değildir. Mutlaka zaman içerisinde bu özelliğini kaybedecektir. Ama belli bir süre bunu muhafaza edebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, konumuzu burada bitiriyorum. Beni sabırla dinlediniz. Teşekkür ediyorum. Bundan sonraki dersimiz kimyasal tepkimelerde hız olacak. Onu da bir başka kimya öğretmen arkadaşımız Erdal Şahin'den dinleyeceksiniz. Ondan sonraki hafta ben yine tekrar sizin karşınıza Allah'tan kaza keder gelmezse geleceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Bu süreçte eminim yoruldunuz, sıkıldınız ama bugünlerde geçecek. Hiç merak etmeyin. Sizler öğrencisiniz. Sizin bir tek göreviniz var. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başarılar diliyorum.